Attım.
Korkuyor musunuz?
Korkuyorum tabii. Burası Bayburt merkez. Şingah Mahallesi sakinlerindenim. Ben Beyhan Köse. Burada çöpü atmaya geldiğimiz zaman korkuyoruz. Niye korkuyoruz? Çünkü burada neyi belirtisiz bir kişi belirlendi. Deli mi, neyi akıllı mı? Akıllı olsa zaten bunları yapmaz. Çöpleri karıştırıyor, karıştırıyor. Korkuyoruz çöpün ya başına gelmeye. Ne yapacağımızı şaşırdık. Hani biz yetkililerden bir şey bekliyoruz. Bizim sesimizi duyurmak için e, ne bileyim yani nerelere başvuralım bu kadar e, Bayburt'ta bekçi varken. Hani lütfen yani çok rica ediyorum. Bizim mahalleye de bir bekçi olmasın da yani en azından sık sık gelip gitsin, baksın bu çöpü kim karıştırıyor. Hani görüntüsü olmasın, çirkin bir görüntüsü verilmesin diye toparladık.
Yani bu kadar şeyleri değil. Hani kimseye iftira atmak, şey yapmak şeyinde değiliz kardeşim. Eskiden kapılarımız açık yatardık. Şimdi korkuyoruz. Acaba bu çöpü karıştıran gelip evi de mi karıştırır, bir şey mi yapar? Can güvenliğimizde korkuyoruz. Çöpü karıştıran yarın bir gün gelip evlerimizde karıştırır. On iki buçuk. Genelde böyle artık bilmiyorum saat mi kuruyor kendini, sabah kalkıyoruz ki her taraf komşumuz sağ olsun görüntüsüyle beraber atmış ama belirtisiz görünmüyor. Erkek mi kadın mı olduğu bilinmiyor. Korkuyoruz, çoluk çocuktan korkuyoruz. Acaba ne bileyim neyin nesi, neyin fesi? Yani şu ana kadar ben kırk dört senedir Bayburt'tayım, ben böyle bir şey görmedim. Şurada birkaç aydır kabusumuz oldu. Çöp kabusumuz oldu. Atınca çöpü e, acaba içinde mi bizi mi yakalayacak, bir şey mi olacak? Yani kendimizde bir şey oldu. Söyleyeceğimiz bu kadar.